Zülal Kalkandelen. Yaşarken betonun içine gömülmek. İnsanlık İkinci Dünya Savaşı'ndan bu yana en büyük tehditle karşı karşıya. Tehlikenin adı korona. Nasıl çıktı bu bela? Şaşıran şaşırana. Açıkçası ben şaşıranlardan değilim. Çünkü her tür hayvanın katledilip et diye satılmasının insana, doğaya faturasını biliyorum ve yıllardır buna karşı mücadele ediyorum. Doğada yakalanan veya özel olarak yetiştirilen hayvanlar canlı hayvan pazarlarında üst üste kafesler içinde tutulur. Çoğunda yakalanma ya da taşınma sırasında oluşan açık yaralar vardır. En alt kafestekiler üsttekilerden sızan kan, idrar, dışkı ve iltihap akıntılarına maruz kalır. Tezgahlarda kesilen hayvanların kanı bu akıntılara karışır. Sorun sadece Çin'de egzotik hayvanların katledildiği pazarlar değil. Aynı durum dünyanın her yerindeki mezbahalarda da söz konusu. Diyorlar ki bunca yıldır hayvan pazarları var. Covid on dokuz niye şimdi ortaya çıktı? Kimse boşuna komplo teorisi aramasın. Ben size anlatayım. ellilerin sonu altmışların başına gidelim. Çin'in ekonomik olarak çöküşün eşiğine geldiği dönem. Büyük Çin kıtlığı sırasında otuz altı milyon insanın açlıktan öldüğü yıllar. Tüm gıda üretim sistemini elinde tutan rejim altı yüz milyonu geçen nüfusunu doyurmakta yetersiz kalıyordu. Ülkenin ekonomisi Mao'nun bin dokuz yüz yetmiş altıda ölümünden sonra Deng Xiaoping'in başlattığı reformlarla yeniden şekillenmeye başladı. bin dokuz yüz yetmiş sekizde hükümet tam kontrolden vazgeçip köylülere kendi tarlalarını ekme ve üretim hakkı tanıdı. Büyük şirketler domuz ve kanatlı hayvan eti üretimini elinde tutarken küçük üreticiler vahşi hayvanları yakalayıp satmaya yöneldi. Bunlar ilk başlarda çoğunlukla ufak köylü işletmeleriydi. Vahşi yaşam ticareti bu şekilde başladı. bin dokuz yüz seksen dokuzda Vahşi Hayatı Koruma Yasası çıkaran hükümet, vahşi yaşamı insan çıkarı için kaynak olarak tanımladı, vahşi hayvanların evcilleştirilip yetiştirilmesini teşvik etti. Vahşi yaşam endüstrisi de böyle doğdu. iki bin on altıda bu yasa gözden geçirildi ve kalan son koruma amaçlı çabalar da yok edildi. Ufak yerel çiftlikler sanayi boyutunda üretim yapan tesislere döndü. Üretim arttıkça tesislerdeki hasta hayvanların sayısı da arttı. Bir yandan da talep çoğaldıkça kaplan, pangolin, gergedan ve benzeri hayvanların satıldığı yasa dışı hayvan pazarları ortaya çıktı. Sonunda bütün bu tesislerde yetiştirilen hayvanlar ülke çapındaki hayvan pazarlarında bir araya geldi.
iki bin üçte SARS yine Çin'de bir canlı hayvan pazarında ortaya çıktı. Mis kedileriyle olan bağlantısı saptanınca o pazar kapatıldı. Fakat salgından birkaç ay sonra mis kedisi ticareti üzerindeki yasak kaldırıldı. Çünkü vahşi yaşam endüstrisi artık çok büyüktü ve devasa bir lobi gücü vardı. Bu endüstri karını artırmak için yolunu bulmuş. Hayvanların bedenleri kullanılarak vücut geliştirdiği, cinsel gücü artırdığı ya da hastalıklara karşı iyi geldiği iddia edilen ürünler üretiliyor. Örneğin ayı çiftlikleri sahipleri ayı safrasının hayat kurtardığını iddia ediyor. Oysa bunu kanıtlayan hiçbir bilimsel bulgu yok. Ama tüm Çin'de ayı çiftlikleri bir milyar yuandan fazla gelir elde ediyor. Para için buna göz yumuluyor. Yıllardır süren bu ticaretin sonucu olarak Çin'deki vahşi yaşam korkunç bir kayba uğradı. Ama bu sadece Çin'e özgü değil. Dünyanın her yerinde aynı nedenle insanlar tarafından katledilen yeryüzü sonunda öcünü almaya başladı. Bilim ve doğa kitapları yazarı David Quammen diyor ki, hayvanların doğal yaşam alanlarını istila ettik, ekosistemi bozduk, türleri yok ettik. Virüslerin doğal ev sahiplerini öldürünce onlar da yeni ev sahipleri aramaya başlıyor. Biz bu bilinmeyen virüslerin yeni yaşam alanları haline geliyoruz. Halk sağlığı uzmanı Doktor Ayşe Aktarsa, hayvansal gıda üretimi ve dünya çapındaki vahşi yaşam ticaretinin yeni bulaşıcı hastalıkları tetiklediğini söylüyor. Sorunun kaynağı bu kadar açıkken medyada konuşanlara, yazanlara bakıyorum. Herhalde işlerine gelmediğinden bu konuyu es geçiyorlar. on bir bin yıl önce koyun ve keçileri evcilleştirmekle kızamık virüsünü hayatına sokan insanlık hala akıllanmadı. Hayvanların yaşama koşullarını değiştirip köleleştirirsek, milyarlarca hayvanı katledip yersek, onları kaynak olarak görürsek bunun bedeli çok ağır olur. Dünyanın hakimi olduğumuzu sanırken, daha yaşarken betonun içine gömülürüz. Zülal Kalkandelen.